Merhaba, bugün evrenin başlangıcı olan Büyük Patlama teorisini keşfedeceğiz. Bu teori, evrenin nasıl başladığını ve bugün bildiğimiz hale nasıl geldiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Hazırsanız başlayalım. Büyük Patlama, yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce evrenin inanılmaz derecede küçük, yoğun ve sıcak bir noktadan genişlemesiyle başladı. Bu genişleme o kadar hızlıydı ki, kelimenin tam anlamıyla evren bir anda var oldu. Büyük Patlama, aslında bir patlama değil, daha çok bir genişleme olayıdır. Bu olay, evrenin her köşesinin aynı anda genişlemesine neden oldu. Büyük Patlamanın en önemli kanıtlarından biri, kozmik mikrodalga arka plan ışımasıdır. Bu, evrenin her yerinde bulunan zayıf bir radyasyon ışımasıdır ve evrenin erken dönemlerinden kalma bir fosildir. bin dokuz yüz altmışlarda Penzias ve tarafından keşfedilen bu ışıma, Büyük Patlamadan yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra oluştu. Bu ışıma, evrenin o zamanki durumunu anlamamıza yardımcı olur. Bir diğer önemli kanıt ise galaksilerin uzaklaşma hızıdır. Ve bin dokuz yüz yirmilerde yaptığı gözlemlerle, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını ve evrenin genişlediğini gösterdi. Yasası olarak bilinen bu gözlem, galaksilerin bize olan uzaklıkları ile hızları arasında doğrusal bir ilişki olduğunu ortaya koydu. Bu, evrenin genişlemekte olduğunun güçlü bir kanıtıdır. Büyük patlamanın ilk saniyelerinde evren aşırı sıcaktı ve enerji doluydu. Bu süreçte temel parçacıklar, protonlar, nötronlar ve elektronlar oluştu. İlk birkaç dakikada sıcaklık ve yoğunluk azaldıkça bu parçacıklar bir gelerek hidrojen ve helyum gibi hafif elementleri oluşturdu. Bu süreç nükleosentez olarak adlandırılır. Yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra evren yeterince soğudu ve elektronlar atom çekirdeklerine bağlanarak nötr atomları oluşturdu. Bu olay rekombinasyon olarak bilinir ve kozmik mikrodalga arka plan ışınmasının oluşmasına neden oldu. Bu noktada evren şeffaf hale geldi ve ışık serbestçe hareket etmeye başladı. Büyük patlamadan bu yana evren sürekli olarak genişliyor ve bu genişleme hızı zamanla değişiyor. Bilim insanları, bu değişimi anlamak ve gelecekte evrenin nasıl bir yol izleyeceğini tahmin etmek için araştırmalarını sürdürüyor. Bu araştırmalar, evrenin kaderini anlamamıza ve gelecekte ne olacağını tahmin etmemize yardımcı olabilir. Evrenin genişlemesi devam ederken, yerçekimi maddeyi yoğunlaşmış bölgelerde bir getirdi. Bu yoğunlaşma, gaz ve toz bulutlarının çökmesine ve ilk yıldızların ve galaksilerin oluşmasına yol açtı. Yıldızlar, içlerinde nükleer füzyonla enerji üreterek parlamaya başladılar. Galaksiler ise milyarlarca yıldızı ve diğer gök cisimlerini içeren devasa yapılar haline geldiler. Bu süreç, evrenin genişlemesiyle birlikte devam etti ve günümüzde bildiğimiz zengin kozmik yapılar oluştu. Galaksiler arasındaki boşluklar genişlerken, galaksilerin içindeki maddeler yerçekimi etkisiyle birbirine çekildi ve daha karmaşık yapılar oluştu.
Bugün, bilim insanları büyük patlama hakkında daha fazla bilgi edinmek için çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle karanlık madde ve karanlık enerji gibi gizemli bileşenler, evrenin genişlemesini ve yapısını anlamamıza yardımcı olabilir. Karanlık madde, galaksilerin etrafında gözlemlenen ekstra kütle çekimini açıklarken, karanlık enerji evrenin hızlanarak genişlemesine neden olan gücü temsil eder. Büyük patlama, evrenimizin başlangıcı hakkında bize birçok bilgi sunuyor. Bu teori, evrenin nasıl oluştuğunu, genişlediğini ve bugünkü haline geldiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Büyük patlama, kozmik mikrodalga arka plan ışınması ve galaksilerin uzaklaşma hızları gibi kanıtlarla destekleniyor. Gelecekte karanlık madde ve karanlık enerji gibi konular hakkında daha fazla bilgi edindikçe, evrenin başlangıcını ve geleceğini daha iyi anlayacağız. Umarım bu video, büyük patlama hakkında yeni bilgiler katmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.